Bugün Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesindeyiz. Bugün Bolvadin halkına belediye başkanınız kim olsun diye soracağız.
Eskişehir, İzmir, Antalya her gittiğimizde çok farklı farklı olaylarla karşılaşıyoruz. Çok güzel yatırımlar geliyor.
Bunu denedik denedik hiç olmadı.
Ama şu an millet zor durumda. Her şey pahalandı.
Henüz karar vermedim. Ben Elif Naz'a vereceğim.
Ben C H P'ye veririm.
Fatih Kayacan benim.
İnsanın gönlünde yatan bir şey var. Hayırlısı kimse o nasip olsun.
Kayacan'a vereceğim.
Nedret Özbek.
Kim bize zam verirse ona verecek ya.
Belediye başkanı
Derviş Aynacı.
Kayacan'a, Kayacan'a.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Ak, ak, ak.
Hiç kimseye vermeyeceğim.
Hiçbir partiye kullanmayacağım. Öyle söz verdim. Oy vermeyeceğim.
Tamam.
Memuru versin.
Maryan'ı vereceğim.
AK Parti'ne.
Oyumu mu? C H P'ye vereceğim. Hiçbirine de vermeyeceğim.
Teşekkür
Bolvadin'i terk ettin.
Fatih Kayacan'a.
Ya bacım git ya.
Ben Derviş'in encümeniyim.
Nedret'e.
Derviş Aynacı. Kesinlikle Derviş Aynacı. AK Parti. Birinci sıradakine.
Fatih Kayacan'a.